Kendi gözleriyle görecek.
Peki, Selçuk Ecza'yı sormuşlar.
Evet, Selçuk Ecza bulalım bakalım nerede.
Bu arada yayını birazcık uzatalım mı? Çok fazla soru var. iki bin altı yüz arkadaşımız canlı yayında hisse yazıyor. Vaktimiz var mı?
Yani benim vaktim var. Ee, elimizden geldiğince <clears throat> anlatmaya dikkat edelim.
Tamam.
Ya şey, anlatmaya gayret edelim.
Harika.
Ee, şimdi e, Selçuk Ecza... Hop, ne yaptım ben onu?
<chuckles>
Tam da şuradan çağırdım. Evet. Selçuk Ecza'da baktığımız zaman yükseliş trendine devam ediyor. Ee, son günlerde bir miktar, bakın şöyle göstereyim. Bir miktar ayılar, şey düzeltiyorum. Boğalarda hafif bir yorgunluk izleri var. Yalnız şu Fibonacci'nin güzelliğini ben bir yatırımcılara göstereyim. Şu son barı görüyor musunuz?
Hı hı.
Son barın dokunduğu iğnenin tepesiyle iğnenin altına lütfen bakar mı yatırımcılar? Görüyorlar değil mi?
Evet.
İşte bu inanılmaz bir şaheser bir Fibonacci çalışması. Günün en yükseğine bakalım. Günün en yükseği yirmi yedi yirmi iki bir Fibonacci seviyesi. Günün en düşüğü yirmi beş yetmiş sekiz, yirmi beş yetmiş sekiz bir Fibonacci seviyesi. Barı tam iki tane Fibonacci'nin göbeğine oturtturmuşlar. Dolayısıyla bir kere bu grafiğe baktığımız zaman, karşıdan baktığımız zaman yirmi dört doksan, yirmi dört yirmilerin üstünde kalmaya devam ettiği sürece yirmi dört doksan ve yirmi dört yirmilere doğru geri çekilmeler oluşabilme ihtimali olsa da yirmi yedi yirmi ara direnç, yirmi dokuz sıfır beş ve otuz bir otuz altı Selçuk Ecza Deposu'nun kısa ve orta vadeli hedefleri olmaya devam edecektir. yirmi yedi yirmi ara direnç, yirmi dokuz kısa vade hedef, otuz bir otuz altı ise bir miktar biraz daha hani hemen oraya gitmeyebilir. Orta vade hedef şeklinde okuyan bir yatırımcı varsa lütfen yirmi dört doksan ve yirmi dört yirmi bölgelerini destek ve iş süren stop loss'lar olarak takip etmelidir. Özellikle yirmi dört yirmi, hatta belki de yirmi üç yirmiler kırılmadıkça bu bölgelere doğru oluşacak tüm geri çekilmeler yirmi dokuz ve otuz bir otuz altı hedefleri için bir alım bölgesi olarak okunabilir. Ee, ancak tekrar ediyorum, burada bir alt göstergede hafif böyle bir başını eğme var. Dolayısıyla yarın için mesela day trade eden bir yatırımcı varsa, gün içi trade eden bir yatırımcı varsa yirmi yedi yirmi birlerin geçilip geçilmediğine dikkat etsinler. yirmi yedi yirmi bir, bakın tam şu iğneyi koyduğu yer eğer yarın üstüne atlarsa yirmi dokuz sıfır altı hedefi tetiklenir. yirmi yedi yirmi geçilmezse işte yukarıda yirmi yedi yirmi, aşağıda yirmi beş yetmiş gibi bir bantta birazcık Sellek, e, Selçuk e, Ecza Deposu yükseliş trendi içinde birazcık dinlenip biraz hani tabiri caizse e, banklarda oturup soluklanmak isteyebilir.
Peki, Şişe.